Geçtim onu.
In the strip club and work that. You a beast, kinda how you getting
Alırsın ya, yukarıdan vurur ha.
Mini sıkıntı ya.
Ya aslında mini ben seviyorum. Mini de sorun yok. Bana M16 valla seri silahları gram sevmiyorum.
Ola ben indirdim birini.
Seri silahları hiç sevmiyorum ya.
Hepinize selam gençler. Bugün sizlerin sevdiği bir seriyle karşınızdayım. Bugün her leş aldığımda silah seviyem artıyor. 4. bölümdeyim ve yanımda efsane bir konuk var. Belki sesinden tanırsınız. Hoş geldin.
Hoş bulduk Tasfyper. Hepinize merhaba dostlarım. Ben Gasfyper. Benim de kanalıma yukarıdaki kartlardan ulaşabilirsiniz. Hemen reklam.
Vay.
Hemen reklamı yaparım ya.
<laughs>
Sen ne diyorsun ya?
O zaman maçımıza efsane bir şekilde başlıyor muyuz?
Başlamaz olaydık diye. <laughs>
<laughs> Hadi bakalım. Arkandayım bu arada.
Tamam gel alalım hemen.
Sen istediğin kadar git, ben hep arkanda olurum. <laughs> Arkadan gelirim.
Sana bir şey diyeyim mi?
Evet.
İlk başta yukarı işte buradalar. Aldın mı bir tanesini?
Aldım. Şöyle bir gidelim.
Sakin. Sakin.
Kimse yok ki. Aa, buradalar.
Oğlum öldün mü?
Aa, o beni öldürdü. Adam hiç ilerlemiyor ama durduk yere öldürüyor. Anlamadım ki.
Hop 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 hop, burası kalabalıklaştı. Burası kalabalıklaştı, yardıma koş.
Geliyorum koşa koşa.
Öldüm de.
Tamam tamam, sıkıntı değil. Aldım birini onların.
Bizim buraya da gelen var. Onu da ben aldım. Hop.
Oo, birini aldım da beni öldürdü ya. Sıkıntılı durum ha. <laughs> Adamlar birlikçi oldu.
Gel beraber girelim. Gel beraber girelim.
Tamam, ben hep arkandayım dedim.
Benim can sıkıntıda.
Oo, biri sıkıyor. Oo, PP19 Bizon'la öldüm ya. Elimde galiba M16A4 var benim.
M16A4 mü var? Nasıl M16A4 var lan?
Bilmiyorum. Pardon, M416'ymış.
He.
<laughs> Karıştırdım. Arada kafa bulanıklaşıyor ya.
Onlar karışıyor ya onlar. Bende de karışıyorlar.
Çok karışıyor aynen.
Hop. Burada iki kişiye ihtiyacımız var burada.
Oho. Hadi bakalım. Hızlı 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 hızlı. Hadi takım. Dedim bana, adam bana tek attı.
<laughs>
<laughs>
Hop.
Şöyle bir şey yapalım. Geçelim. Hızlıca. Şu an görüyorum da Gasfyper yargı dağıttı orada.
Ya yargıyı dağıttık dağıtmasına da inanılmaz şekilde adamlar sağlam oynuyorlar. Bu maçı almalıyız. Tasfyper bu maçı almadan olmayacak. Öldün sanırım yine.
Aynen. Nereden fark et? Ha, atlam yazıyor ya.
Tabii canım yazıyor.
Az önceki ölmemi keşke görseydiniz dostlarım. <laughs> Vallahi bir şey demiyorum ya.
<laughs> İndirdim birini.
Tamam. Zaten birinci sen gidiyorsun. Helal olsun.
<laughs> Yapıyoruz bir şeyler. Diyordum, öldüm yine. <laughs>
Acaba sen ağzını açmasan mı ki <laughs> Tasfyper?
Önceden şu uçakların içinde seviye 3 kask max bir şeyler oluyordu. Şimdi onları koymuyorlar.
Kaldırdılar mı?
Aynen. Ya da biri aldı, bir yere saklanıyor. Oo, kim indirdi onu?
Of, seri silahları hiç sevmiyorum ya. Vallahi seri silahları gram sevmiyorum.
Ola, ben de arada böyle gıcık aldığım oluyor ya.
Ya bana otomatik olacak. Otomatik olma. Sen de mi niye geldin? Helal.
<laughs> Yapıyoruz işte bir şeyler. Sen miniyi geçeceksin gibi duruyor şimdi.
Vallahi bilmiyorum da bir adam denk gelirse yukarıdan vuracağım.
Mini sıkıntı ya.
Ya aslında mini ben seviyorum. Mini de sorun yok. Bana M16A4 vermeyeceksiniz. M16A4 verince oynayamıyorum.
Abi adam yok. Ha, varmış.
Burada adamlar hep kendi alanlarında. Yetiş. Geçtim onu. Kim ya şuna sıkan benim kilimi çaldı?
Ben.
Ya niye böyle yapıyorsun sen?
<laughs> Sen bir numaralı değil misin?
Hayır, bir numaralı sensin. Adama bak, combo 4 gidiyor.
O dedi. Aa, elde tavaya geçtiler beni öldüren. Keşke ölmeyeydim ya. Şimdi darbeyi vurmasınlar iyi de. Hayır, birinci, birinci sensin, ikinci benim.
Dikkat edin. Yok abim, ikinci sensin.
Tabloya bir bak istersen. Hadi be, öldük.
Hadi be. Sensin sensin ikinci diyor bak.
Evet dostlarım, yeni maçımıza girdik. Az önceki maçımız bir el alıştırması gibi bir şeydi. Isınma yaptık. Değil mi Tasfyper?
Ama şimdi yargı dağıtmaya devam.
Devam ediyoruz. Ya ben şeye gıcık oluyorum, hani şöyle iniyorsun da sıkmaya başlıyorlar ya şu bekleme süresinde.
Ha, onu ben çok yapıyorum ama.
Ben de yapıyorum da. <laughs>
Uf, beni sağlam aldı. İlk ölümü ben. İlk kez ben öldüm. Bunun bir başarısını artık.
Kim ne yapacak?
Buraya adam geldi lan. Bizim alana 2 dakikanın içinde adam nereden geldi? Şu hoparlörü bir kapat istersen.
Kapatayım hemen. Onu fark edemedim ben. Ya bir de şöyle şeyler, adını sen getir, çocuklar falan bağırıyor ya. Oo, Uzi ile adam beni taradı az önce.
Onların da yaptığı aslında terbiyesizlik yani. Başka bir şey değil.
Milletin alanına girip girip orada. Aynısını sen de yapıyorsun.
Ya milletin alanını çık. Yok yok, şu hoparlörden bağıran çocuklardan bahsediyorum.
Ha ha ha, anladım.
Yani video çekiyoruz. Sizin de aklınızda bulunsun bence dostlarım, öyle şeyler yapmayın.
Kamu spotu.
Kamu sıfatı gibi oldu.
<laughs> Buraya koyarım bir tane kamu spotu diye herhalde.
Hop hop iki sıkıştırdı, sıkıştırdı, sıkıştırdı. Üç kişi birden sıkıştırdı. Hepsi de aynı kıyafetli.
Takım. <laughs> Anlamıyorum bir de herkes o sana sıkıştıranların birini aldım. Diğerini de aldım.
Helal.
Aa, diğerinin birini de alıyordum da o beni öldürdü ya.
İşte o şuraya geldi.
Karşı takım 8 leş almış la.
Ha, hadi. Hadi bakalım, onu da ben aldım. O arkamdan sağlam vurdu. Neyle vurdu o beni? Karla vurmuş. Kar 98'le.
O seni vuran, aha şurada. İndirdim onu.
Benim kilimi çalanlar oluyor. Vallahi gıcık oluyorum ya.
Senin diğer maçta doğrusunu söylemek gerekirse çaldım da bu maç çalmadım yani, onu söyleyeyim. Ben çoğunlukla üçüncünün kilini çalıyorum herhalde bu maçta.
Ya bizim alanımıza giren kim? Vallahi bunun canını okuyacağım ha.
Derken öldüm ben.
<laughs>
Ya <laughs> bence ikimiz de konuşmayalım bu konuda, hemen ölüyoruz.
G36C'ye geldim. Sen de mi ondasın?
Şu an 8. leşteyim.
Ben de 8.deyim.
Ya sıkamadım.
Ya şu seri silahları vallahi billahi gram sevmiyorum. Hani belki bunu 10. kez diyorum. Kendi kanalımda da hep söylüyorum ama seri silahlar beni yıldırıyor ya.
Bir de ben şu şeyi sevmiyorum. Adını sen gidip bir tane sıkıyorsun, 10 saat mermi değiştirmeye çalışıyorsun. O esnada adam seni öldürüyor zaten.
Ya kar falan işte.
Aynen aynen. Onda direkt böyle uzaktan gidip tek atman gerekiyor. Kafadan yani.
Ya aslında yakında da ben tek atabilirsin onunla da.
Ama o da sıkıntı ya. Adam o esnada geliyor yani sana.
Şu kafaya çıkarsın şuradan almayan.
Nedir?
Aldık bile.
<laughs> Aldım.
O ben onu az önce bir kill almışım resmen bala.
Hadi bakalım.
DBS'ye geldim de. Valla herhalde senin killini çaldım.
<laughs> Olsun, sıkıntı yok.
Sanırım çaldım.
E tamam, o bana asist olarak yazıyor ama.
Eşitiz evet eşitiz eşitiz. Takımla eşitiz şu anda, onların önüne geçtik.
Aynen, ben ona sıktım, sen de devamını getirdin, helal olsun.
Hadi be. Şu an var ya ilk birincimiz benmişim yalnız.
<laughs> Aynen. Seninkini çaldım az önce.
Çalmasaydın elde tavaydım ha. Neyse, o adamlar elde tavaya geçti.
Aa, karşı takım elde tavaya gelin. Keşke onu şey yapmasaydım. Üzüldüm şimdi.
Oo, adamlar çok pis sıkmaya başladı ya.
Adamlar sağlam dalmaya başladılar. Biz hop, bu kim, bu kim, bu elde tava mı? Ya şu 3 numara kim? Allah aşkına bıraksın da şu elde tavaya geçecekken geçirtmiyorlar beni ya.
Oy, çok pis gelmeye başladılar. Vallahi bangır bangır.
Sağlam geliyorlar. Sağlam, çok sağlam geliyorlar.
Aha, ben geçtim elde tavaya.
Helal. Ben de geçeceğim de. Hop, ben de geçtim.
Hadi vur onu, öldür. <laughs> Biri sıktı.
<laughs> Ya o sıkanı 3 numara, yine 3 numara ya.
<laughs> Öldüreceğim. Ya öldürdüler ya. Bittik ya. 3 numaraya bak ya. O zaman gençler biz bir maça daha girelim. Hemen yanınıza geliyoruz değil mi Tasfyper?
Aynen öyle, hadi. Ama bunda birinci olmayan lan çok da büyük konuşma da. <laughs>
<laughs> Hadi bakalım görüşürüz. Evet gençler, gördüğünüz gibi tekrardan buradayız. Tasfyper'la beraber. Tasfyper hırslandı. Bu sefer diyor ki birinci ben olacağım.
Birinci olacağım, birinci.
Ya daha doğrusu maçta birinci olacak. Takımda birinci oldu az önce.
Hadi bakalım, let's go.
<laughs> Adam ne güzel söyledi öyle.
Oradan giren çok ya, 3'ü öldürdüler orada.
Oo, beni aynen.
3 sen misin? Evet.
O iki kişi girdi bana ya.
Evet evet, ki gördüm seni.
La adama bak, hemen kaçtı oradan.
Yalnız birazcık odaklandım, kusura bakmayın. Ya bir şey diyeyim mi? Bak.
Adamlar hızlı ve seri oynuyor.
Adamlar seri, adamların seri oynamasını geç. Üstesinden bir şekilde geliriz. Sıkıntı kill çalmaları.
Aynen.
Bizim takımda yine kill çalan var.
Bir de takımda adını sen geç şöyle bir şey var. Bunlar galiba grupça oynuyor.
Ya olabilir.
Çünkü baksana bir anda bangır bangır geliyorlar. Aa, az önce kilini çalıyordum bir an sen sıktın, öldü hemen.
Bana ölmedi o.
Ha. Kim öldürdüyse o esnada benim mermim bitmişti. Ondan o tek attı, canım azalmıştı. Oo, birinci sizsiniz. Tasfyper.
E artık hırslandık o kadar ya.
<laughs> Oo, 7 oldu.
E birazcık marifetlerimizi gösterelim dedim Tasfyper ya.
Ya şu iki numara benim kilimi çalıp çalıp duruyor.
Evet evet, 2 numara çok çalıyor, ben onu diyorum ya.
Sinirime gitmeye başladı. Bak kötü kavga edeceğiz onunla. <laughs>
Of, yine seri bir silah ya. Bu seri silahların...
Abla ne dedin az önce orada öyle ya?
<laughs>
Abla dedim, kimse kusura bakmasın ama demem de gerekiyordu yani.
Oğlum sen nereden geldin ya? Şu AVM var elimde. Bir alsam seni. Kimsin lan sen? Tamam, senin ismini aldım.
Yarın görüşürüz falan diyormuş.
<laughs> Çıkışa gel falan.
<laughs>
PUBG'nin çıkışında arkadaşlık isteyen kavga edeceğiz.
Ya bende AVM var.
Ha, evet.
Adam bulsam tek atacağım. Adam yok ortalıkta. Dur dur, senin arkandan geliyorum.
Evet Orada biri vardı, öldürdüm onu.
Öldürdün mü?
Mecbur öldürdüm, sıkıyordu çünkü.
Tamam canım, mecbur öldürdüm diye bir şey var. Zaten öldüreceğim.
Bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorum. De.
Orada ben varım.
Nasıl sen varsın? Öldürdüğüm sen misin? Seni öldüremeyeceğime göre.
Hadi göster kafayı, indiririm seni. Aha seni de indiririm böyle. Adam olun. <laughs>
Ya bu pompalılarda
Oo, ben indirdim tam.
hop sağdan geliyor, sağdan geliyor. Onu al. Tasfyper onu öldün mü?
Aynen öldüm ben az önce. Ya şu tekliler de dediğin gibi biraz sıkıntı oluyor. Ben şu an daha tekliye geçmedim ama.
Bende pompalı var şu anda.
O DP28 de öldürdü beni.
O DP28 adamlar ne zaman? Ha, DP28. Ben de DBS sandım ilk başta.
<laughs>
Yalnız ya birisinin şu anda beni geçmesi gerekiyor ya da benim bir adam öldürmem gerekiyor şu pompalıyla ya.
Evet.
Şu pompalıyla adam öldüremedim gitti. Sinir olmaya başladım.
Oo bak adımı söyledi. <laughs>
Bu pompalıyla adam öldürmenin tek şeyi herhalde kill çalmak.
Aynen. E, istersen ben senin yanına geleyim, tek tek sıkayım diyeceğim de benimki de tek atmaya başladı artık. Tek atmaya geldim ben.
Ne seninki şu anda?
Şu an bilmiyorum tam olarak adını.
Ha, AVM'desin.
Aynen AVM'deyim, pardon. Adını unuttum bir an.
Heh, aldım sonunda. DBS'ye geçtim. DBS en azından şeyi var.
Şu 4 numara bizdenmiş, korktum bir an.
Şarjör değiştirme sıkıntısı yok. 14 tane mi ne mermisi var.
Aynen. Ya ben şu tek atanı bir geçebilsem. Ah bir ya bak sıktım. Bir numara kim?
Gel beraber gidelim.
Bir numara benim kilimi çaldı. Aa, sen misin o? <laughs> Kil çaldı.
Ne zaman çaldım lan seninkini?
Hayır hayır, az önce sıktım. Sen de o sırada öldürdün.
Size bir şey söyleyeyim mi?
Evet.
Tavadan bir önceki silah arbelet.
Hadi.
Tavaya geçene helal olsun.
İndirdim. Yani o zaman gelsin bizi öldürsün yani, tavaya geçen helal olduysa.
Bizim arenada mı? <laughs>
<laughs> Gelsin öldürsün yani. Aha sen arbalettesin şu an.
Ben geçtim. Ben arbaletteyim.
Yanına geleyim mi?
Of arbelet. Yanıma gel de tavaya geçeyim istersen.
Tamam.
Neredesin sen? Ben arenadayım.
Şu an ben şeydeyim, adını sen getir. 4 numaranın. Aha şurada var biri.
Bekle, geliyorum yanına. Sen istersen buradayım, yanındayım.
Şu an ben pompalıdayım bu arada.
Pompalıyla ah işte yukarıda, şu yukarıdakine bir
Ya öldürmesene oğlum şu adamı, yer veriyor.
ben şeye giriyorum, şuraya geldim.
Adam oynayıp oynayıp duruyor, bir türlü sıkamadım.
Ya şunu çekin önümden. Heh. Yanımdan kim sıkıyor? Ya Tasfyper sen neredesin?
Öldüm ben, öldüm öldüm.
Ne zaman öldün ya?
Yanına geliyorum.
Çabuk hızlı gel. Ya sen gelene kadar ben ölüyorum.
Dur, şurada bir adam var, ben onu gördüm.
Sen bir yerde bekle, bir buluşalım istersen.
Tamam, ben neredeyim? Şu kapalı alan var ya.
Dur, görüyorum görüyorum.
O biri sıktı, çok pis. İndirmek zorunda kaldım, sıkıyordum.
Burada burada. Sık onu.
Onu da öldürdüm.
Tamam, elde tavaya geçti adamlar. Ha gerçi bizim takımdan geçtiler de.
Biz bizden geçti.
Şu arbelette bir tane de ben alsam ben de geçeceğim. Arbelet gerçekten çok zoruma şey yapıyor. Geliyor benim. Neden bilmiyorum. Bak elde tava.
Aynen.
Ha, bu bizim takımda.
Beni izleyen, serimi izleyen arkadaşlar bilir. Arbelet'te ben de bir zorlanmıştım. Bayağı yani geçememiştik hatta. Ama sonra bir türlü bir kill çala çala yapmıştık yani.
Ya kill çalmadan arbaletle biraz zor zaten.
Aynen, ilk bölümüm yani, izlemeyenler varsa izleyebilir. Kartlara koyarım.
Şu an var ya birini avladım. Biri yatıyor. Uf. Bana AVM ile bir çakmış ama.
Abo, diğer takımdan biri de beni öldürdü. Elde tava yaptı ya.
Seni öldürünce mi yaptı?
Aynen. <laughs> Aa, beni öldüren adam elde tava yaptı.
Hayırlı uğurlu olsun.
Öldürdü.
Kim öldü buna?
Bilmiyorum onu. Ben daha yeni doğmuştum.
Ben de ölmedim.
Aa, MVP olamadık bu sefer.
Ya işte o şeye geçince
Aynen. O zaman bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu serimiz güzel gidiyor değil mi Tasfyper?
mükemmel, efsane.
Evet. Eğer bu tarz videolardan daha fazla istiyorsanız serimizin devamı için aşağıdan bir videoyu beğenip ve o kadar emek için kanala abone olursanız mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Seviliyorsunuz.
Bay bay.